Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Türkçe testi çözeceğiz. Burada arkadaşlar okula şu kısımları yapmıştım.
Şöyle arkadaşlar. Şimdi geriye kalan kısmı yapacağız. Hadi o zaman.
Evet arkadaşlar, ilk olarak durum fiilleri belki çoğu kişi oluş fiilleriyle karıştırabilir arkadaşlar. Durum fiilleri nesneye ihtiyaç olmayan şeylerdir. Ben de ilk başta yaptığımda karıştırdım çok. Ama şimdi yapabiliyorum. Nesneye ihtiyacı olmayan şeylere mesela gelmek sanırım durum fiili. Oraya geçince bakacağız. İlk olarak ıslatmak var. Arkadaşlar ıslatmak, o da ıslatmak oluyor mu? Oluyor. Neyi ıslatmak? Kimi ıslatmak? O zaman arkadaşlar bu iş fiilidir. Bu arada ilk baştaki iş, ortadaki durum, en sondaki de oluş fiilleri. Anlaşmak, pardon, yeşermek, onu yeşermek, kimi yeşermek, neyi yeşermek. Olmadığına göre oluş fiili bu arada. Çünkü büyüme şeyi yapıyor. Bu arada doğru mu tam bilmiyorum. Kontrol etmedim. O da siz yani. Ama doğru da olabilir. Anlaşmak. Bu arada hiçbirisi doğru olup olmadığını bilmiyorum. Anlaşmak, ona anlaşmak, kime anlaşmak, neyi anlaşmak. Olmadığı için zaten bir nesne var burada arkadaşlar? Yok. O zaman bu arkadaşlar durum fiili. Gelmek, onu gelmek, neyi gelmek, kimi gelmek. Olmadığı için gelmek bir oluş fiili midir arkadaşlar? Arkadaşlar gelmek de bir durum fiilidir. Elemek, o da elemek, neyi elemek, kimi elemek. Tabii ki de bu da olduğu için bu da iş. Laflamak, onu laflamak, neyi laflamak, kimi laflamak. Arkadaşlar bu da neyi laflamak olduğu için iş fiilidir. Gülmek. Neyi gülmek? Evet arkadaşlar böyle oldu. Gülmek, durum fiili, eklemek, iş fiili, nazlanmak yine durum fiili. Çiğnemek ise arkadaşlar yine iş fiilidir. Lekelemek. Mesela neyi lekelemek diye sorulabilir mi? Sorulabilir. O zaman bu da iş fiilidir. Esnemek.
Arkadaşlar ekşimek durum fiili, sararmak oluş fiili, ekşimek yanlış söylemişim. Esnemek durum fiili, ekşimek oluş fiili, sararmak yine oluş fiili. Evlenmek arkadaşlar. Son aşağıda arkadaşlar evlenmek durum fiili, vermek, itmek, lanetlemek bu işte iş fiili, inanmak durum fiili, yaşlanmak oluş fiili, oturmak durum fiili. Şimdi diğer kısma geçelim. Diğer kısımda yani üçüncü etkinlikte ise arkadaşlar aşağıdaki fiilleri anlam özelliklerine göre uygun kutucuklara yerleştiriniz diyor. Evet arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki fiilleri anlam özelliklerine göre uygun kutucuklara yerleştiriniz diyor. Bitirmek, ben birkaç tanesini yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, birkaç tanesini yaptım. İş kılıçtan bitirmek, duymak, atmak, almak, kırmak. Oluş fiilinde paslanmak, yaşlanmak, sararmak, şişmanlamak, bayatlamak. Durum fiilinde ise dinlenmek, dinlemek, koşmak, korkmak, morarmak var. Şimdi dördüncü etkinliğe geçelim. Dördüncü etkinlikte ise diyor ki aşağıdaki cümlelerdeki fiillerin anlam özelliklerinin altına yazınız diyor. Kredi kendi sobanın yanında uyuyordu. Kedi sobanın yanında uyuyordu. Zaten arkadaşlar biliyoruz en sondakilerin hepsi fiiller. Uyuyordu. Evet arkadaşlar, dördüncü etkinlik de bitti gördüğünüz üzere. Şimdi diğer sayfaya geçelim.
Burada da 4 kısım var. Birinci kısımdan başlayalım o zaman.
Arkadaşlar burada da testler var. Hadi o zaman birinci testten başlayalım. Bilgisizlikten sıyrılıp çıkabiliriz. Kendimizi mükemmel, zeki ve yetenekli yaratıklar sayabiliriz. Özgür olabiliriz. Uçmayı öğrenebiliriz. Bunların sonunda zaten altı çizili şeyler var. Mesela bu. Bu. Bir de son olarak bu 3 tane var. Hadi o zaman ben bunu yapıp geleyim.
Evet arkadaşlar, ben bununla beraber birkaç tane daha soru çözdüm.
Böyle oldu arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi videoların devamını istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Mesela bunun matematik versiyonu falan için. Görüşürüz.